Gökdeniz kullandı. Ekrem. Ekrem. Şutu kaleye Ekrem'in. Son anda müdahale Hüseyin'den korner.
Ergün kaleci karşı karşıya bir şut kaleci. Bülent'te kaldı. Bülent rakibini geçti. Bülent'in şutu inanılmaz bir kurtarış.
Şimdi Ali. Ali top kaybetti. Karşılıklı top kayıpları orada, top yine Ali'de. Ali'den Furkan. Furkan'dan pas şimdi Özgür'e. Özgür. Özgür'ün vuruşu harika bir kurtarış Emre'den.
Nevzat. Top Sancaktepe'de. Mahmut. Mahmut'un şutu Mehmet Tuncay.
Yusuf. Yaptı ortasını. Yağız'ın kafası. İnanılmaz bir kurtarış daha Furkan'dan.
Bir şut Ferdi. Dönen top Furkan ve Ferdi. Topu çelmeyi başardı. Barış rakibini geçti. Barış. Emre'yi de geçti. Kadir'e bıraktı. Kadir. Bir şut. Kaleci inanılmaz kurtardı. Sol taraftan Ozan çıktı. Mücahit. Bir şut. Buğra Uluç ve direk. Bir şut Mert Çevik. İnanılmaz bir kurtarış.
Şimdi Birkan. Birkan ayak içi. İnanılmaz bir kurtarış Fatih Özgel'den. Kalede de hiç fena değil Fatih.